Değerli izleyenler, 31 Mart yerel seçimleri yaklaşırken Erdek'teki belediye başkan aday adayları da belli oluyor. Şu anda yanımda AK Parti aday adaylarından Sayın Kağan Keskin var. Kağan Bey de başvurusunu yaptı belediye başkan aday adaylığı için. Kağan Bey ile bu süreci sizler için görüşmek istiyoruz. Kağan Bey, hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Amin inşallah. İnşallah.
Önce sizi tanımak isteriz. Kısa bir özgeçmiş.
Tabii ki. Ben Kağan Keskin, 1978 doğumluyum.
Neresi?
İstanbul doğumluyum ama aslen dört kuşaktır Erdekliyim. Kafkas kökenli bir ailenin bireyiyim. İlk ve orta öğrenimimi İstanbul'da gördükten sonra liseyi Bandırma ŞMG'den mezun oldum. Daha sonra üniversite hayatı olarak Trakya Üniversitesi Çorlu Mühendisliği bitirdim. İnşaat mühendisi olarak mezun oldum. Mezun olduğum süreçte ilk başlarda bölgemizdeki firmalarda mühendislik olarak görev yaptım. Akabinde askerlik ve askerlik görevimden sonra İstanbul'a gittim. İstanbul'da yaklaşık bir 11 yıl Üsküdar'da, 10 yılda Büyükçekmece'de hayatımı idame ettirdim. Akabinde 2016 yılında memleketim olan Erdek'e projeyle geldim. Bu projedeki amacım neydi? Erdek'te olmayanları yapmak adına bir vizyon katma anlamında bir projeye başlamak istedim ve başladım, bitirdim de Allah'a çok şükür. Platinum Villaları diye. O günden beri de burada ikamet etmekteyim.
Evet. Ailenizde siyasetle uğraşan oldu mu daha önce?
Yok, hayır.
İyi.
Ailemde olmadı. Bir tek ben İstanbul'daki yaşam sürecinde AK Parti kanalında Büyükçekmece ve Çatalca bölgelerinde aktif çalışmalarım oldu. O da kendim olarak değil, dostlarıma destek olma amacında.
Destek oldu.
Zaten beni de Erdek'te teşvik eden dava arkadaşlarım da oradan oldu açıkçası.
Evet.
Erdek'e sevdam var zaten.
Anladım. Niye AK Parti'yi seçtiniz politika için?
Niye AK Parti derseniz ben İstanbul doğumlu olduğumu söylemiştim ya. İstanbul'un belediyecilik anlamında Tayyip Bey'in nereden nereye getirdiğini birebir yaşayanlardanım. Ve akabinde bu olay biliyorsunuz gönül olayıdır, dava olayıdır. Hayata bakış açısıdır. O yönden dolayı ilk günden beri, kurulduğu günden beri sevdamın olduğu taraftayım. Açıkçası o yüzden.
Evet. Erdek'i nasıl değerlendiriyorsunuz şu andaki ekonomik, sosyal, kültürel açıdan?
Zaten en önemli kaemde bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi belediyeciliğin sadece yol ve kaldırım yapmak olmadığını, Asıl belediyeciliğin ekonomik ve sosyal anlamda kalkınmanın gereksinimleri olduğunu düşünüyorum. Ve özellikle Erdek'i güzel incelediğiniz zaman en büyük probleminin sosyal ve ekonomik olduğunu düşünüyorum. Bunun açısından da bu yönlerde ilerlemenin kat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum ve bununla da ilgili yüzlerce projem var açıkçası. Onlarca demiyorum.
Projeler var. Evet.
Onlarca demiyorum. Altını çizerek çok fazla projelerim var. Bunlarla ilgili çok ciddi görüşmelerimi de yaptım. Allah kısmet ederse bunları ben olayım, diğer dava arkadaşlar, aday adayı arkadaşlarım olsun, her şekilde Erdek'in hizmetinde olacağız Allah izin verirse. O yönden dolayı Erdek'in potansiyelini biliyorum, neler yapabileceğimizi biliyorum. Burada sen, ben, o değil. Biz olmadıktan sonra Erdek'te hiçbir şey olmayacağını hem sevgili hemşerilerim hem ben bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Ben onun için ilk başta diyorum ki tek nefes olacağız. Tek nefes olduktan sonra ekonomimizi, sosyal hayatımızı, sosyal belediyeciliği. Ben mesela Erdek'te sosyal belediyecilik anlamında en ufak bir ibare görmedim yıllardan beri.
Evet.
Ekonomik olarak zaten Erdek'in durumu belli. Ama elimizde de bir sürü cevherimiz var bizim. Turizm, tamam, dışarıdan bakılan çok kolay. Turizm var, zeytin var. Turizm var, zeytin var da bununla ilgili biz ne yapıyoruz? Bizim tarihimiz var, bizim doğamız var. Sadece olay 2 ay denize girip çıkmak değil ki. Veya zeytincilik, tamam 2 ay turizm, 2 ay zeytin. Sonra?
Evet.
O yüzden dolayı güzel projelerimiz var. Allah kısmet ederse onları da hayata geçireceğiz. Ya önemli olan Erdek'e vizyon katmak.
Evet.
Erdek'i biliyorsunuz, yani ben araştırdığımız zaman, baktığımız zaman bundan 50-60 sene önceki nüfusu yok şu anda Erdek'in. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi bizleriz. Doğal olarak bunu da müdahale etmemiz gerekiyor. Vizyon katmamız gerekiyor. Her şeyden önce bir kimlik kazandırmamız, hem ulusal hem de uluslararası değer katmamız gerekiyor. Ben ülkemizin birçok yerinde mesleğim gereği işler yaptım, yurt dışında işler yaptım. O açıdan dolayı görüp de bir de Erdek'i de görünce, bir de Erdek sevdası olunca insan hazmedemiyor. Hazmedemediği için de otomatikman niye bunlar olmuyor diye biz de davaya el kaldırdık diyelim.
Peki.
Allah izin verirse.
Peki. Çok teşekkür ederim Kağan Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum bundan sonrası için size.
Çok teşekkürler. Sevgiler, saygılar.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, AK Parti Erdek Belediye Başkan aday adaylarından Sayın Kağan Keskin bizlerle birlikteydi. Hoşçakalınız.